PowerPoint sunumlarının hazırlanması. Office butonu altında bulunan Hazırla grubunda PowerPoint hazırlaması için birçok seçenek bulunmakta. Bunlar: özellikler, belgeyi incele, belgeyi şifrele, izni kısıtla, dijital imza ekle, son olarak işaretle ve uyumluluk denetleyicisini çalıştır. Bu seçenekler diğer Office programlarında ortak olarak bulunmaktadır. Şimdi bunları özellikler seçeneği ile incelemeye başlayalım. Özellikler PowerPoint sunusunun, yani bu belgenin önce yolunu buradan görüntülüyoruz. Sunu 1.pptx. Yazarını, başlığını, konusunu, anahtar sözcükleri, kategoriyi, durumu ve açıklamaları görüntüleyebiliyoruz. Ayrıca belge özellikleri gelişmiş özelliklerden bu PowerPoint sunusunun dosyasının daha detaylı bilgilerini buradan görüntüleyebiliyoruz. Slide sayısı, paragraf sayısı, sözcük sayısı, not sayısı, gizli slaytların ne kadar olduğu, çoklu ortam klip sayısı ve sunu biçimi görüntülenmektedir. İçindekiler ve özel olmak üzere belge özelliklerine dair birçok seçeneği yayınla kısmında, hazırla kısmındaki özellikler kısmında görüntüleyebiliyoruz. Yine hazırla grubunda belge içerisinde bulunan gizli açıklamalar, ek açıklamalar, belge özellikleri, XML verileri, görünmeyen slide içi içerik, slide dışı içerik ve sunu notlarını tek seferde listelemek istiyorsak belge denetçisini kullanabiliriz. Şimdi denetle diyelim. Belge içerisinde bulunan açıklama ve ek açıklamalar yok. Belge özellikleri ve kişisel bilgiler bulundu. Bunlar belge özellikleri, XML verisi yok. Görüntülenmeyen slide içi içerik, slide dışı içerik ve sunum notları bulunmakta. İstersek bunları kaldırabiliriz. Çünkü bunlar bir PowerPoint sunusu içerisinde özel bilgiler içerebilen verilerdir. Sunu notları slide için özel demiştik biz. Tümünü kaldır diyorum. Kapat dedikten sonra artık bizim notlarımız silmiş olmakta ve yine hazırla grubundan belgeyi incele dediğimiz zaman sunum notları karşımıza çıkmayacaktır. Sadece belge özelliklerine yazdığımız diğer değişiklikler görüntülendi. Yine hazırla grubunda belgemizi şifrelemek istiyorsak, belgeyi sadece kendimiz veya şifreyi bilen kişiler tarafından kullanılmasını istiyorsak parola verebiliyoruz. Şifrelerimiz büyük küçük harf uyumludur. Harfler ve rakamlar kullanılır. Alfanümerik harfler kullanılamaz, kodlar kullanılamaz. Yani bu şekilde şifreyi yazalım.
Tamam diyelim ve şifreyi teyit edelim. İkinci defa girelim. Şifremizi oluşturduk. Sunumumuzu kapatalım. Tekrar açalım. Sunumumuzun açılma aşamasında karşımıza şifre soran bir ekran çıktı. Şifreyi düzgün girdiğimizde sunumumuzu açabiliyoruz. Yine hazırla grubu belgeyi şifreleden şifreyi boş bırakarak tamam deyip şifreyi kaldırabiliyoruz. Evet, belgeyi şifrele tamam. İzni kısıtla, kimlik bilgileri yönet. Şimdi burada PowerPoint sunumları için izinler belirtebiliyoruz. Ama önce kimlik bilgilerini yönet kısmından bu PowerPoint sunusunu kullanacak, değiştirebilecek, izleyebilecek ve bunun gibi birçok kullanıcıları önceden belirtmemiz gerekiyor. Eğer kullanıcılar belirtildiyse yine hazırla grubundan istersek PowerPoint sunumumuzu sınırlı kullanım haline getirebiliyoruz. Yani hangi kullanıcı hangi kısımları kullanacak, ne yapabilecek, değiştirme yapabilecek mi, sadece görünüm mü yapacak şeklinde düzenlemeler yapabiliyoruz. Dijital imza ekleme seçeneği diğer Office programlarında olduğu gibi PowerPoint sunumumuzu da imzalayabiliyoruz. Belgeyi imzalamanın amacı yazalım. Belge sunum diyelim. Sunum tamamlandı. Teslimata hazır diyelim. Tamam dedikten sonra imzala diyorum. Artık belgemiz imzalandı ve burada belgenin imzalandığına dair bir simge gösterilmektedir. Ve imzalar kısmında geçerli imzalar da burada listeleniyor. Artık belgemizde hiçbir değişiklik yapamayız. Giriş, ekle, tasarım, animasyonlar, slide gösterisinde bazı seçenekler aktif olabilir. Çünkü burada sadece gösterim yapıyoruz. Gözden geçirde değiştirilebilecek seçenekler. Görünümde sadece görünüm seçenekleri yaptığımız için burada seçenekler aktif haldedir. Yine geliştiricideki seçenekler inaktif haldedir. Evet, istersek imzamızı üzerine sağ tıklayarak da kaldırabiliriz. İmza ayrıntıları dediğimiz zaman imzayı imzalayan kişi ve imzalamanın amacını da buradan görüntüleyebiliyoruz. İmzayı oluşturan kişinin sertifika bilgilerini de görüntüleyebiliyoruz. İmzalının sertifikalarının nasıl oluşturulduğunu diğer ofis programları anlatımında detaylı olarak anlatılmıştı.
Evet. İmzaları göster dedik. İmzayı kaldıralım önce. Önce imzaları göster diyoruz. Sağ tıklayalım. İmzayı kaldır diyelim. Evet diyoruz. İmzayı kaldırdık. Ve belgemiz eski haline geldi. Yine hazırla grubundan dijital imza ekle inceledik. Son olarak işaretle dediğimiz zaman oluşturduğumuz PowerPoint sunusunu artık değiştiremeyeceğimizi PowerPoint'e belirtip bunu salt okunur hale getirebiliriz. Son olarak işaretle diyorum. Tamam diyorum. İşaretlediğimiz zaman artık PowerPoint sunumumuz salt okunur hale geliyor. Yani biz PowerPoint sunumumuzu oluşturduk. Artık bunun üzerine hiçbir değişiklik yapmayacağız. Kullanıma, yayınlamaya hazırsa son olarak işaretle dememiz yeterlidir. Yine imzada olduğu gibi çoğu seçenek, düzenleme seçenekleri son olarak işaretle dediğimizde de inaktif hale getirilmektedir. Eğer istersek son olarak işaretleyi kaldırabiliyoruz. Yani yine salt okunur değil de düzenlenecek hale getirebiliyoruz. Bir de uyumluluk denetleyicisinin çalıştığı seçeneğimiz var. PowerPoint 2007 sunumlarını eski PowerPoint sunumlarında, örneğin 97 ile 2003 arasındaki PowerPoint sürümlerinde çalışacak şekilde ayarlamak için bu seçeneği kullanabiliyoruz. Bu seçeneği seçtiğimiz zaman bu PowerPoint sunumları içerisinde bulunan eski sürümlere uyumsuz seçenekleri bize listeliyor. Burada uyumsuz olan seçenekler görüntülenmekte. Mesela 3 kere yinelenmiş şekil ve içindeki metin önceki PowerPoint sürümlerini kullanırken düzenlenmeyebilir diye bir uyarı verilmiş. Slide 1 ve 7'de şekil ve metinlerde önceki sürümlerde uyumsuz seçenekler bulunmakta. Evet, görüldüğü gibi PowerPoint 97-2003 biçimlerinde kaydederken uyumluluğu denetle. Bunu seçtiğimiz zaman PowerPoint sunumunu bu sürümlerde kaydederken yine bize sormaktadır. Evet. Office butonu altındaki hazırla seçeneklerimiz bunlar. Bunlar genelde sunumu hazırladık. Artık yayınlamaya veya kullanmaya başlayacağız. Son işlemleri yapacağımız seçenektir.